Abi. Ölüyorum. Şu an benim buradan sağlam çıkma ihtimalim yok. Selam arkadaşlar. Yeni bir P U B G bölümüne hoş geldiniz. Tamamdır. Birini aldık. İkincisini aldık. Abi burada da var. Üçüncüyü de aldık. Ve evet, benden bu kadar mı? Ver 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 ver. Abi. Ver ver şunu ver çabuk. O kadar adam bayılttı, killerini almadım. Onların killini almazsam gece uyku girmez benim gözüme. Dur. Lan bunlar üç kişi değil miydi ya? Bir dakika. Şöyle alalım. Çık dışarıya, çık dışarıya. Oy tamamdır. Şu an güzel oldu bak. İyi oldu. Ver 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 ver. Dolanacağım. Şunu at. Geliyorum geliyorum geliyorum. Aha. Allah seni kahretmesin, dur ya. Pusmuş buraya. Lan oğlum her yerde adam var. Ben nereye cover alacağım? Şunu şöyle bir basayım. Şöyle yap. Bir dakika. Botçuk gel sen buraya. Sen çok takılma oralarda. Hadi çık artık dostum. Oo, çok net bir eşyattı bu ya. O bir gitsin. Şimdi yukarıdaki arkadaşlar. Çok güzel çatışıyorsunuz. Yanınıza geleceğim şimdi. Bekleyin. Ben buraya birinin indiğine yemin edebilirim bu arada. Tamamdır. Kardeşim. Seni alıyorum. Ve gidiyorum. Yani yeter bana bu kadar. Şu boost'u basalım lan. Hiç lootumuz yok arkadaşlar ya. Boost falan sıfır. Gerek de yok gerçi de. Olsa da iyi olurdu yani. Haydi go. Abi yavaştan geldim ben. Şimdi. Düşürüp mü rushlasam, direkt mi rushlasam hiçbir fikrim yok. Şöyle bir bot taklidi. Yani bot gibi vuralım arkadaşlar da. Şimdi bir hızlı bir şekilde oynayacağım.
Abi. Tamamdır. Bence fena olmadı. Lan! Çatıdaki psikopat mı aldı? Oğlum. Dur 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 dur. Dur abi dur. Bu bir. Sen gel. Hadi bakalım. Yap hareketini yakışıklı. Bir dakika ben bir yukarıya alayım mı? Hadi ama. Abi çok kastı be. Vallahi şu an dehşet kasıyor. Aha aha aha. Bak bak bak. Sen şuna bak ya. Ulan sana ben şu mermileri harcıyorum ya. Yanarım da ona yanarım. Lan Uzi ile sıkıyor bir de. Bir göstersem var ya. Ben neler yapacağım da. Aha orada hala birileri var. Arabaya binmesine izin veremem. Aha <laughs> ikisi de gitti, tamamdır. Güzel. Ya kardeşim, herkesi vurduk bölgedeki, bir sen kaldın be. Hadi göster. Bak geliyor. Arkadaşlar biliyorsunuz. Bu taktiği yapmıştık sizle. <laughs> Tamamdır. Güzel. Tamam. Yine sağlam oynadık. Akıllı oynadık. Aldık. Benim şu an kırk beşlik mermiye ihtiyacım var. Bulamazsak büyük sıkıntı. Dev sıkıntı şu an. otuz beş artı altmış beni hiç hiç kesmez. Ya da silah değiştireceğiz arkadaşlar yani. Bir bakacağız. Dur. Dur dur koca adam dur. Şimdi A V M'yi tabii ki de alacağız. Arkadaşlar mermi ufak sıkıntı ama gel bakayım sen. Abi gidelim buradan. Bas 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 bas. Hiç böyle şeylere gerek yok. Bas Halil. Aha adamlar karşıda. Lan lan lan. Lan yazık be.
Hayır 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 hayır. Hayır. Öleceksin. Öleceksin kardeşim. <laughs> Oğlum. Oha la, adam yaşıyor abi. Vallahi yaşıyor adam. Ve bu da sondu kardeşim. O da sondu yani. Neyse senin mermilere ben çökerim. Ver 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 ver. Hatta ben şu kalanını da alayım. Çünkü daha başka nerede bulacağım ben? Ver ver ver. Ee, iki mermi atayım abi. Şunu da atayım. Şu anlık fena değiliz. Birazcık hasar aldı dinomuz ama olur olur. O kadarı olur. Hadi bakalım. Uf arkadaşlar yine kastı be. Aha aha. Hayır. Sen şu an ne yapacaksın? Ne yapacaksın şu an? Tamam. Gençler özür diliyorum. İki kişi misiniz şimdi siz? Şöyle. Abi gitti ya. Neyse. Abi şuradaki buggy'yi de patlattım ben demin gelirken. O da gitti. Eksiyiz şu an. Eksilerdeyiz. Buggy cayır cayır yanıyor şu an. Bunlar iki değil mi ya? Başka kimse yok. Ben daha kalabalık olduklarını düşünüyordum. Neyse. Yani bir süre idare eder bizi diye tahmin ediyorum. Öyle bakalım. O ne? Abi bak şimdi senin burada olman normal bir durum değil. Abi dur. Dur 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 dur. Orada bir şeyler yaşanıyor belli ki. Kaç kişisiniz lan? Hayır. Abi. Ölüyorum. Şu an benim buradan sağlam çıkma ihtimalim yok. Abi. Çık geriye çık. Bas. Bas bas bas.
Of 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 of, aman Allah'ım neler oluyor burada. E gir içeriye bas şunu. Oy, çok nefis bir çatışma döndü be. Arkadaşlar. Tamam. Vallahi var ya tir tir titredim bak ha. Şurada hiçbirini vuramadım ya yolda bunlar gelirken. Tir tir titredim ama hallettik be. Hallettik. Ver bakayım. Ne işi var bunun sende? Sen de gel. Abi şöyle şunları bir atalım. Ya gereksiz şeylere gerek yok. Şunu at. Gereksiz şeylere gerek yok. Evet. Nasıl bir şey oluyorsa o artık. Şunu bas. Tam alandayız. Kaldı son dört, son beş. Şimdi bu adamlar nerede olabilir? Şöyle bir haritamıza bakalım. Şöyle sola bir bakmak istiyorum ya tekrardan. Şu açıklığa. Bir dakika. Yani buralar temiz gibi arkadaşlar. Lan oğlum ben biliyorum. Yemin ederim biliyorum var ya buralarda olduklarını. Ama nereden sıktığını hala göremedim. Dur bakalım. Dur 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 dur. İçinden mi sıktı alanın? Neresinden sıktın? Nereden geleceksin hadi. Aha adam geliyor. Tamamdır. Yani ben sana tilt oldum. Ben sana tilt oldum yani. Ölmeyi de riske attım burada. Gerçekten alan çünkü kapansa ki kapanıyor şu an. Ben bu alana kıl payı falan gireceğim diye düşünüyorum. Çok vuracak çünkü. Çok vuracak. Oo, çatışmamız da ayağımıza kadar geldi. on numara. on numara. Tabii ilk önce ben bir kendim gireyim alana. Kimle çatışıyorsunuz? Bak. Yedin. Oğlum hadi ya. Hadi nefesini al Halil. Yok. Yemedi. Şöyle solu solu ben bir alana girsem. Oğlum bunda yemiyor ki. Bu da yemiyor. Abi gir. Hem ateş et hem alana gir. Öyle olmayacak bu iş. Şöyle. Ay. Yedi mi lan bunu? Onu yemiş olması lazım. Bir dakika.
Bir baygın. Abi önümden bomba falan atılıyor arkadaşlar. Nasıl olacak? Bilmiyorum ya. Ben şu baygınımı bir çekeyim. Bak bak bak. Oy o da... Lan bomba buradan mı atılıyor? Abi şunu şöyle yap. Diğer taraftan atılmadı. Netleşti zaten. Adam iniyor ya. Adam alanda. Şöyle bir bombik deneyelim. Ölecek ölecek. Şunu da tut. Ben bombalar onu uçuramam ha. Harbiden uçuramam. Şunu da tut. Şunu da tut derken yirmi dokuz kill ile winimizi aldık arkadaşlar. on numara on beş numara bir oyundu. Harbiden çok keyifli bir oyundu. O deminki Dinolu ekip var ya, aklıma hala orada yani. İyiydi. İyiydi.
We are number one.
Şöyle hasarlara bir bakalım arkadaşlar. Oyun biraz da olsa hoşunuza gittiyse lütfen ama lütfen beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. yirmi dokuz kill aldık. dört binlikte hasarımız var arkadaşlar. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki oyunda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.